Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Hayat Bilgisi kitabında yer alan ülkemizde hayat konusunu işleyeceğiz birlikte. Evet, ülkemizde hayat. Hepimiz birlikte arkadaşlar biz Türkiye ülkesinde yaşıyoruz değil mi? Hepimiz birlikte. Evet, peki e, bu ülkemizde, yani bu güzelim ülkemizde arkadaşlar e, neler var neler yok. E, ondan sonra bizi biz yapan değerler nelerdir? Ülkenin, ülkenin benim olmasını sağlayan nelerdir? Bugün biz onları göreceğiz hep birlikte. Evet, ülkemizde hayat dediğimizde arkadaşlar öncelikle ülkemizi şöyle bir tanıyalım. Bakın dünyayı koyduğumuz zaman dünyanın üzerinde şurada görmüş olduğumuz bizim ülkemizdir arkadaşlar, Türkiye. Adı, bakın ülkemizin adı Türkiye'dir. Evet, başkentimiz Ankara. Aynı zamanda Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bakın şuraya dikkat ederseniz burada hep mavilikler görüyorsunuz değil mi? Evet, hep mavilikler var. İşte bunların arkadaşlar hepsi, yani Ege Denizi, Akdeniz veya Karadeniz arkadaşlar bunların tamamı Türkiye'nin üç tarafını kaplayan denizler. Üç tarafı denizlerle çevrili güzel bir ülkedir bizim ülkemiz. Bir diğeri arkadaşlar dünya üzerindeki yerini dünya haritası ve e, küre üzerinde hepimiz gösterebiliriz. En başta da gösterdiğim gibi bakın kocaman bir dünya var. Bu dünyada arkadaşlar ekvator e, ve burada bizim bakın bu taraf Asya, bu taraf ise Avrupa. Avrupa. Yani bu tarafta işte e, Rusya, Kazakistan, Ermenistan, e, Azerbaycan, Türkmenistan gibi de ülkeler var. Bu tarafta ise e, İngiltere, İtalya, Almanya, Danimarka, Fransa gibi ülkeler var. Ve bunların tam orta noktası, kesişme noktası bizim ülkemiz arkadaşlar. Yani Asya ile Avrupa'nın kesişme noktası bizim ülkemiz. Evet ve biz arkadaşlar bunu hepimiz gösterebiliriz. Peki bizi biz yapan, yani başkaları bunu gördüğü zaman evet bu Türkiye'nin dediği arkadaşlar neler var? Şimdi onlara bakacak olursak. Öncelikle bağımsızlığın arkadaşlar, bağımsızlığın göstergesi birkaç şey. Onlar neler? Öncelikle tabii ki arkadaşlar bayraktır. Bayrak bir ülkenin bağımsız olduğunu gösterir. Evet, dünya üzerindeki her ülkeyi temsil eden bir bayrak vardır. Bizim ülkemizin bayrağının adı da Türk bayrağıdır. Peki bayrağımızın özellikleri nelerdir? Bakın kırmızıdır. Üzerinde beyaz olarak hilal ve yıldız vardır arkadaşlar.
İşte bu bizim özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın sembolü olan bayrak. Bir diğeri arkadaşlar, ülkemizin, bağımsızlığımızın sembolü, bir diğeri de bizim İstiklal Marşımızdır. Bağımsızlık Marşı adı üzerine bağımsızlık, İstiklal Marşı. Evet, İstiklal Marşımızı arkadaşlar kim yazmıştır? Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği yıllarda, evet, bakın Mehmet Akif Ersoy, Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar Kurtuluş Savaşımızı yazmıştır. Daha genç Cumhuriyet, daha yeni kurulmuşken hemen İstiklal Marşı yazılmış ve onun arkasından da arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlu yıllarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti bütün dünyada adını söz ettiren bir ülke olmuştur. Evet, Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazdığı sıralarda Anadolu işgal altında. Bakın, bağımsızlığımız tehlikede ve öyle bir ortamda yazıyor. Daha sonraları arkadaşlar Mehmet Akif'e soruluyor, işte yeni bir İstiklal Marşı yazılsa mıydı? Allah diyor bu ülkeye bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Niçin? O dönem çünkü çok zor bir dönem arkadaşlar. O dönem çünkü çok zor bir dönem. Bağımsızlık Savaşı'nın verildiği bir zamanda yazılıyor. Bakın, bayrak ve İstiklal Marşı. Bunlar bizim arkadaşlar bağımsızlığımızın göstergesidir. Ve o bağımsızlığımızı, bağımsızlığımızı sağlayan arkadaşlar en önemli siyaset adamı, aynı zamanda en önemli asker, Kurtuluş Savaşı'nın da tabii ki arkadaşlar başkomutanı Atatürk. Evet, Atatürk bakın çocukluğuyla ilgili şöyle bir hikaye var. Böyle anlatılıyor bakın. bin sekiz yüz seksen birde Atatürk Selanik'te doğuyor. Şimdiki Yunanistan sınırları içerisinde. Altın saçlı mavi gözlü bu çocuğu herkes seviyor. Komşuları Zübeyde Hanım'ın, annesinin adı arkadaşlar Zübeyde Hanım, e, oğluna bakın ne temiz giyiniyor diyorlar. Mustafa mahalledeki çocukların oyunlarına pek karışmaz. Çoğu zaman evlerinin alt kısmında oturup derslerine çalışıyor. Bakın derslerinde aynı zamanda tabii ki çok başarılı, akıllı bir çocuk. Yaramaz olmadığı için öğretmenler onu çok seviyorlar. Ve bir gün Mustafa adındaki matematik öğretmeni ona Kemal adını veriyor. Benim adım da Mustafa, senin adın da Mustafa. Karıştırmayalım bunları. Senin Mustafa Kemal olsun diyor. Ve arkadaşlar Mustafa ailesine, ailesine arkadaşlar mutlaka değer verirdi. Babası Ali Rıza Bey'in ölümünden sonra da kız kardeşi Makbule ile birlikte dayısının çiftliğine gidiyor ve orada boş durmuyor. Bakla tarlasındaki arkadaşlar E, kargaları kovuyor. Bekçilik yapıyor orada. Daha sonra yurdumuzdan düşmanları kovduğu gibi oradaki arkadaşlar tarlayı koruyor ve e, kargaları kovuyor. Evet, boş durmamak lazım, sürekli çalışmak lazım. Atatürk bu konuda arkadaşlar hepimizin tabii ki önderidir. Şimdi de gelelim arkadaşlar bizim milli gün ve bayramlarımıza. Evet, bizi biz yapan değerlerimizdendir arkadaşlar milli gün ve bayramlarımız. Peki bunlar nelerdir? Baktığımız zaman ulus olarak bizim kutladığımız sevinçli günlerimiz nelerdir? Evet, işte onlar. Birincisi arkadaşlar Cumhuriyete kavuştuğumuz zaman, yani yirmi dokuz Ekim günü arkadaşlar Cumhuriyet Bayramı. Bir diğeri zafer kazandığımızda, yani otuz Ağustos Zafer Bayramı, Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasıyla arkadaşlar biz otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tabii ki coşkuyla kutlarız. Bir diğeri de arkadaşlar yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan hep biliyorsunuz hepiniz çocuklara armağan edilmiş bir bayram. Peki o bayramda ne olmuş? Niçin hediye edilmiş? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış arkadaşlar. O dönemde dahi bütün illerden vekiller seçilmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin merkezi olan Ankara'ya gelmiş ve orada arkadaşlar Büyük Millet Meclisi açılmış ve Büyük Millet Meclisi orduyu arkadaşlar başkomutanı, başkomutana vererek bütün o düşmanları ülkemizden kovulmasına önderlik etmesini sağlamıştır. Evet, bir diğeri Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıktığı vakit olan on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bakın bu da arkadaşlar gençlere hitaben özellikle Gençlik ve Spor Bayramı. Ne zaman, hangi olaydan olayla birlikte Mustafa Kemal İstanbul'dan kalkıp Anadolu'ya geçiyor. Samsun'a ayak basıyor. Niçin? Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için, düşmanları ülkemizden kovmak için arkadaşlar. İşte böyle bir ortamda İsta- Samsun'a çıktığında o gün arkadaşlar on dokuz Mayıs ve on dokuz Mayıs sonra da bizim e, anma, gençlik ve spor bayramımız olarak kutlanılıyor. Bir diğeri de arkadaşlar daha yeni yaşadığımız e, iki bin on altıda yaşadığımız on beş Temmuz'dur arkadaşlar. Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutladığımız gündür. Özellikle. Evet, düşmanları, düşmanlarımızı halkımız bir kez daha yenilgiye uğratmıştır. Bu tarih itibariyle. Bir de Bu günlerimizin dışında arkadaşlar dini gün ve bayramlarımız vardır. Peki hepimiz Müslüman olduğumuza göre ya da çoğunluğumuz Müslüman olduğu, olduğuna göre arkadaşlar bakın dini bayramlar dediğimizde hangi bayramlar var? Öncelikle hani dini bayram dediğimiz zaman tabii ki arkadaşlar şunu unutmayalım. Dini gün ve bayramlar bakın dinimiz açısından önemli ve kutsal sayılan günler. Dini bayramlarımız özellikle paylaşma ve dayanışmayı artırır. Bakın paylaşma ve dayanışmayı artırır. Evet, küslerin özellikle barışmasını sağlar. İki tane büyük arkadaşlar dini bayramımız vardır. Nedir onlar? Birincisi arkadaşlar Ramazan bayramı. Ramazan ayında tutulan orucun sonunda, yani otuz günlük orucun sonunda Allah'ın e, Müslümanlara, insanlara arkadaşlar e, hediye etmiş olduğu bir bayram. Ramazan bayramı. İşte biz bu bayramda hem yakınlarımızı ziyaret ederiz hem de büyüklerin ellerini öper, e, öperiz. Büyükler de tabii ki çocuklara e, cömertlik gösterir ve harçlıklarını verirler. Yani çocuklar zenginleşir. Aynı zamanda ağızlarımız tatlansın diye şeker ve tatlı ikram edilir. Bir diğer dini bayramımız arkadaşlar Kurban Bayramı. Kurban Bayramı dediğimiz zaman da tabii ki arkadaşlar e, dört gün boyunca kutluyoruz Kurban Bayramı'nı. Burada arkadaşlar Hazreti İbrahim'den bu zamana kadar gelen bütün insanlara örnek olan o Hazreti İbrahim'in olayının arkasından kesilen kurban, kurban ve kurbanların etleriyle birlikte insanlarda yardımlaşmayı kuvvetlendirici arkadaşlar etkisi olan Kurban Bayramı'dır. Evet, çünkü biz kurban etlerini hem yakınlarımızla hem de ihtiyaç sahipleriyle paylaşırız. Bakın, evet, e, yani toplumun içerisinde toplumun içerisinde birlik, beraberlik duygusunu, yardımlaşma duygusunu arkadaşlar e, aşılayan bayramlardır. Hem Ramazan hem de kurban. Bunların yanında tabii ki arkadaşlar bakın kandiller vardır. Yani geceler vardır. Önemli, kutsal gördüğümüz arkadaşlar geceler vardır. Ha, e, bunlarda da yine aynı şekilde biz ne yaparız? Tabii ki bu gecelerde ibadet yaparız. Sevgi ve merhamet arkadaşlar, affetme gibi duygular özellikle bugünlerde hatırlanır. Çünkü e, Allah'tan af dileyen bir insan etrafındakileri affetmezse olur mu? Onun için biz öncelikle arkadaşlar hem kendimiz arkadaşlar af kazanmak için etrafımızda da tabii ki hem yardımcı olmalı, hem merhamet göstermeli, hem de affetmeliyiz. Evet, bunun yanında arkadaşlar bizi biz yapan değerlerimiz, evet bakın milli bayramlarımız, onun arkasından dini bayramlarımız, şimdi de arkadaşlar bizi biz yapan neler? Hemen bakalım.
Evet, gelenek, görenek, yemek kültürü, giyim, kuşam, müzik, yöresel oyunlar, bunların hepsi arkadaşlar bizi biz yapan değerlerimizdir. Bakın, kültürel miras dediğimiz şeyler. Kültürel miras deyince ne anlıyoruz biz arkadaşlar? Kuşaklar tarafından, yani dedemizin dedemizin dedesinden bu tarafa oluşmuş olan arkadaşlar, oluşmuş olan değerlere, eserlere biz kültürel miras diyoruz. Nedir peki bunlar? İşte gelenek göreneklerimiz. Kına gecesinden asker uğurlamasına, bayram kutlamasına kadar yemek kültürümüz, mantısı, gözlemesi, baklavası, çiğ böreği, çiğ köftesi, lahmacunu. Bakın giyim kuşamımız bayramlarda olsun, törenlerde olsun, özel günlerde işte bindallısından şalvarına, yöresel kıyafetlere kadar, Efelerin kıyafetlerinden işte Karadeniz'deki insanların kıyafetlerine kadar bunların hepsi ne kadar farklı değil mi arkadaşlar? Yani biz dünyanın neresinde bu tür giyinmiş ve böyle yemek yiyen insanlar, işte mantıyı, gözlemeyi, baklavayı yiyen insanları gördüğümüz zaman Türkiye'li demiyor muyuz? İşte bunlar bizi arkadaşlar, bizi biz yapan değerlerimiz. Müziğimiz, türkülerimiz, kemençe, saz yani bağlama ve benzeri arkadaşlar. Yöresel oyunlar yine aynı şekilde müzikle birlikte arkadaşlar, yani halanı, halayımız, horonumuz, zeybeğimiz. Bakın bunların hepsi bizi biz yapan değerlerimizdir. Ve biz bunları hem öğrenmek hem bilmek hem de arkadaşlar gelecek kuşaklara aktarmak zorundayız. Kendi benliğimizi kaybetmememiz için. Evet arkadaşlar. Bir başka şey ise bizi biz yapan değerleri biliyoruz. Tamam, öğrendik. Ama bir de arkadaşlar başkaları var değil mi? Peki başkalarına biz saygı duymazsak bizim biz olmamızın bize faydası olur mu? Olmaz değil mi? Onun için başkalarına bizim özellikle saygı göstermemiz gerekir. Başkaları derken hem başkaları hem de başka kültüre, farklı farklı insanlara, farklı kültürlere. Kimisi vardır işte çekik gözlüdür, kimisi vardır teni karadır, siyahtır. Kimisi vardır buğday tenli, kimisi vardır sarı, kimisi vardır beyaz. Yani biz bile kendi içimiz, içimizde farklı farklı iken dışarıdaki insanlar, yani Türkiye'mizde değil de başka yerlerde yaşayan insanlar bizden farklı diye onları biz arkadaşlar düşman olmak gibi bir şey olamaz, mümkün olamaz. Saygı duymamız ve onları arkadaşlar e, oldukları şekilde kabul etmemiz gerekir. Evet, bakın eğitim, savaş gibi nedenlerle ülkelerinden göç eden insanlar ülkemize gelebiliyorlar. Kendi kültürlerini, kendi yaşam alışkanlıklarını da birlikte getiriyorlar. Saygılı olmalıyız. Konuşmaları farklıdır. Dilleri, giyimleri, kuşamları, yemek kültürü, bunların hepsi farklıdır. Ve biz onlara yine arkadaşlar e, Tabii ki saygılı olmalıyız. Ülkelerinden zorunlu ve isteğe bağlı olmak üzere, hani ister zorunlu isterseniz isteğe bağlı olsun. Onlar bize geldiklerinde biz nasıl onlara saygılı oluyoruz ve olmamız gerekir. Biz de bazen zorunlu bazen isteğe bağlı olarak başka ülkelere gittiğimizde nasıl davranılmasını isteriz kendimize? Saygılı değil mi? Evet, işte arkadaşlar biz başka yere gittiğimizde başkalarının bize saygı göstermesini istediğimiz gibi bizimle birlikte olan ve burada yaşayan insanlara da bizim saygılı olmamız gerekir. Evet arkadaşlar, böylelikle bugünkü konumuzu da tamamlamış olduk. Bir de burada şey kalmış, özür dilerim. Evet, e, sanayi, yani bizim tabii ki ekonomik olarak ekonomik olarak var olmamızı sağlayan, bakın yakın çevremizde en çok muhatap olduğumuz şeyler değil mi? Sanayi. Nedir peki bunlar? Sanayi dediğimizde arkadaşlar fabrikalarda üretilen ya da yapılan üretim faaliyetleri. Yani otomobilinden çimentosuna kadar her şey sanayi. Bir de arkadaşlar bizim işte üretim faaliyetlerimiz olarak birincisi sanayi ise ikincisi de tarımdır. Yani yediğimiz içtiğimiz her şey. Domatesi, biberi, elması, armutu, üzümü, bunların hepsi arkadaşlar toprak ekilip biçilerek üretiliyor. Buna da biz tarım diyoruz. Bir başka şey de tabii ki arkadaşlar hayvancılık, yani evcil hayvanların etinden, sütünden, derisinden, her şeyinden faydalanıyoruz değil mi? Evet. İşte arkadaşlar üretim faaliyetleri dediğimiz zaman da sanayi, tarım ve hayvancılık olmak üzere üç başlık altında biz bunları toplayabiliriz ve biz hepimiz bu üretim faaliyetlerine ileride öyle ya da böyle katılmamız gerekir. Yoksa tüketiciyiz zaten hayatımız boyunca. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.